Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşimin hediye almış olduğu djı mini 5 Pro Fly More Combo RC2 kumandalı modelimizin açık kutu açılışını yapacağız. Bu anı sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Görmek isteyenler, merak edenler olabilir. Hemen çok bekletmeden kutu açılışına geçelim. Şurada galiba açmak için bir şey var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugün 20 Aralık Cumartesi. Ürünü bugün Vatan Bilgisayar'dan 53.129 TL karşılığında satın aldık. Pro Plus modeli değil, Pro Fly More Combo paket. Bir de Fly More Combo Plus var. 52 dakikalık bataryası olan, o değil. O 62.000 TL'ydi. Biz 53.000 liraya düşmüştü bu. Bunu tercih ettim. Benim için de yeterli. Giriş seviyesindeki bir insan için yeterli olacağını düşündüm. Yani 30 dakika ile 50 dakika arasında 20 dakika var ama benim için çok fazla olduğunu düşünüyorum. Evet. Çantamızı çıkardık. Bu arada açtık. İlk olarak RC2 ekranlı kumandamızı çıkarıyoruz. Ve cihazımız, ejderhamız. Burada 2 adet bataryamız. Ve burada galiba diğer şeylerimiz. Şöyle başka şey çıkıyor. Çantasında. İçinden kaç tane pervane çıkıyor? Hemen hızlıca şöyle 1, 2, kablomuz, 3, 4, 5, 2, 4, 6, yani 3 takım pervane. Bu kitle şeyimiz, ne diyorlardı buna? Bunun ismini unuttum şu an. Lensin önüne takılan şey, kitapçıklarımız. Başka var? Başka da bir şey yok. Evet. İlk olarak şu an ben de heyecanlıyım sizler gibi. İlk defa kutu açılış videosu çekiyorum bu arada. Sürçülisan olursa affola. Drone'umuzu çıkardık.
RC2 kumandamız ekranlı. Burada da bataryalarımız. Şu an bu boştur muhtemelen. Şöyle göstereyim. Boş. Açılmıyor. <clears throat> Kutu içeriğimiz bu şekildeydi. Uçuş videolarında önümüzdeki günlerde çeker paylaşırım sizinle. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorum olarak sorabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.